Merhaba arkadaşlar, Patik Sükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle çiçekli patiğimin sol tarafından bir tane birlikte yapacağız. Patiklerimi 3 aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle burun kısmının bir tanesini birlikte yapmıştık. 3 tanesini tamamladıktan sonra 3 sıra düz siyah ördüm arkadaşlar. Tığım 2,5 numaradır. Ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Siyah ile başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak Bismillahirrahmanirrahim. 10 tane siyah örüyorum. İlk olarak 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane siyah, 3 tane kırmızı, geriye kalan 10 ilmeğimi ise siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7, 8, 9 tane siyah, 2 tane kırmızı, 1 tane krem, 2 tane kırmızı ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane siyah, 5 tane kırmızı, geriye kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 3 tane kırmızı, bir tane siyah, 3 tane kırmızı, bir tane siyah, 3 tane kırmızı ve geriye kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 2 tane kırmızı, 1 tane krem, 2 tane kırmızı, 3 tane siyah, 2 tane kırmızı, 1 tane krem, 2 tane kırmızı ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 5 tane kırmızı, 3 tane siyah, 5 tane kırmızı ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 3 tane kırmızı, bir tane siyah, 3 tane kırmızı, bir tane siyah, 3 tane kırmızı ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane siyah, 2 tane kırmızı, bir tane krem, 2 tane kırmızı, Ve geriye kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 4 tane siyah, 4 tane yeşil, 1 tane siyah, 5 tane yeşil, pardon 5 tane kırmızı, 4 tane siyah yaptım. 4 tane yeşil, 1 tane siyah, 5 tane kırmızı, 1 tane siyah, 4 tane yeşil ve kalan 4 ilmeğimi ise siyah ile örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 4 tane yeşil, 1 tane siyah, 3 tane kırmızı, Bir tane siyah, 4 tane yeşil, ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 4 tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, 4 tane yeşil ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane siyah, 3 tane yeşil, Bir tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, 3 tane yeşil, ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane siyah. Yeşil ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yeşil ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sıram tamamlandı arkadaşlar. Böylelikle sol taraftan bir tane motif birlikte yapmış oluyoruz. Sonrasında 2 sıra düz siyah örüyorsunuz. Videoyu başa alabilirsiniz. Bir tane daha aynı çiçek motifinden yapıyorsunuz. Sonrasında 3 sıra düz siyah örüyorsunuz ve patiğiniz tamamlanıyor arkadaşlar. Taban ve topuk kısmını farklı bir bölümde anlatmıştım. Üstte videolar bölümü var. Oraya tıklayabilirsiniz. Sırasıyla videolar karşınıza çıkacak arkadaşlar. Oradan taban ve topuk kısmını yapabilirsiniz. Genelde aynı oluyor. 11 ilmekle, 9 ilmek ile başlıyorum. Arttırarak 11 ilmek ile devam ediyorum. Bütün taban ve topuk kısmını aynı şekilde yapıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki yeni modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.